Bu ayın sonuna, Ocak ayın sonuna kadar karar defterlerini şey yapacağız. Kapanış tasdikini yaptıracağız. Alınmamış önemli kararlar varsa mutlaka alın. En önemlisi de eğer hadleri düşürdü biliyorsunuz, Kamu Gözetim Kurumu bağımsız denetimle ilgili hadleri düşürdü. Eğer o hadlere yakalandıysa firma 2015 için bağımsız denetime tabi olacak ise eğer 2015 yılı dolmadan, çünkü yasadaki hali düzenleme şöyle, her halükarda yıl dolmadan genel kuruluyla bağımsız denetçiyi atamak zorundadır. Genel kurul müzakere defteri lazım mesela. Karar defteri lazım, atayacak. Bunun gibi benzer kararları alması lazım şirketin. Çünkü bizde bunlar çok ihmal edilir. Dolayısıyla Ocak ayın sonunda da kapanış onayının mutlaka yaptırılması lazım. 5209 lira para cezası, idari para cezası. Bırakın onu, şey olamayacak, delil olamayacak. Evet, dürüst resim ilkesi zaten ticaret kanunumuzda geldi. Sat geri kiralayı anlattık. Cari hesapları anlattık. Eksik bir şey bırakmayalım diye taahhüt ediyorum. Muhasebe çalışma dosyaları. Evet. Kasa hesabını yüksek bakiyeleri ne yapıyoruz? Adatlandırıp faiz hesaplıyoruz ve fatura düzenliyoruz. Kasa hesabı müşteri. Müşterinin adı kasa hesabı. Açıklaması kasa bakiyesi için hesaplanan faiz tutarı. Altına da KDV %18, bu faturayı düzenliyoruz. O zaman vergi ödevini tam yerine getirmiş oluyoruz. Bu arada ters bakiye vermesi gün sonlarında resen takdir sebebidir. Onları kontrol ediyoruz. E-berat yollamadan mesela bu mutlaka o kontrol yapılır. Biz onu defter-i kebirde cetvelle bakardık değil mi usta? Gün gün ters bakiye vermesin diye veriyor mu kontrolü yapardık. Ondan sonra şey yapardık. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Kasa hesabını değerlediğimizde de kambiyo karları ve zararlarıyla değerleme farklarını ilişkilendiriyoruz. Alınan çekler hesabını mutlaka çek portföyünü Genel muhasebedeki bakiye ile eşitlemek gerekiyor. Bu ne demektir? Genel muhasebede alınan çekler hesabının bakiyesi kadar portföyde çek olması lazım. Değil mi? Bu portföydeki çekler için de böyledir. Tahsile verilen çekler için de böyledir. Teminata verilen çekler için de böyledir. Onların çünkü hepsi emanet verilmiştir ve portföyde sayılır. Teminat çekleri, tahsil çekleri. Niye? Banka çünkü onları bizim borcumuzdan düşmez. Kendisi teminat hesabına yazar. Dolayısıyla onlar biz emanete teslim etmişizdir bankaya. Bunlar tarihler itibariyle. Mesela biz 31 Aralık'ta bunun envanterini yapıyoruz ya. Çek portföyünde ancak 31 Aralık'tan sonraki tarihli vadesi olan çekler olabilir. Mesela 28 Temmuz tarihli çek portföyde ne olmaz? Olmaz. Dolayısıyla muhasebede de olmaz. Ne olmuştur o 28 Temmuz tarihli çek? Zamanında tahsil edilmiştir. Tahsil kaydı yapılmamıştır. Patronun cebinde patron kullanıyor demektir. Aynen cari hesabına nasıl faiz yürütüyorsak ortakların ona da faiz yürütülür. Dolayısıyla portföyü kontrol ediyoruz. Çekleri vadeleri itibariyle muhasebe bakiyeleriyle eşit mi değil mi ona bakıyoruz. Düzeltme kayıtlarını yapıyoruz. Alınan çekler envanteri de bu şekilde yapılıyor. Tabii yabancı para cinsinden olanlar varsa onları da değerliyoruz. Bankaları tek tek ekstreleri temin ederek bakiyeleri muhasebeyle eşitliyoruz. Yabancı para cinsinden mevduat varsa değerliyoruz. Eğer uzun vadeli mevduat yaptıysak, mesela 15 Kasım'ı örnek veririz hep. 15 Kasım'da 3 aylık vadeye para bağladık. Niye? Şubat'ın 20'sinde ödememiz var. Onun için para var. Harcanmasın. Hem vadeyi bozduğumuzda faiz geliri elde ederiz hem de borcumuzu öderiz diye. Ne yaparız? 3 aylık vadeye parayı koyarız. Kasım 31 Aralık'ta vade dolmadı. 45 gün geçti. Ne yapacağız? Kıst yöntemiyle o 45 günlük geliri, faiz gelirini gelir tahakkukü yaparak bu yılın gelirine dahil ediyoruz. Onları ihmal etmemek lazım. Değerleme farklarında kambiyo karı, kambiyo zararı yapıyoruz. Faiz geliri elde ettiysek mutlaka brüt faiz gelirini gelir yazıyoruz. Net zaten banka hesabına gelmiştir. Peşin ödenen o stopajı 193 hesaba koyuyoruz. Onu da geçici vergi dahil hesaplanan vergiye mahsup ediyoruz.
Alacaklar hesabında uyuyan cari hesaplar olabilir. Yani bakarsınız bakiye alıcılar hesabı borç bakiyesi. Daha doğrusu mizana bakıyoruz, borcunda para var, alacağında hiç yok. Bu ne demektir? Faturayı düzenledik, malı sattık, parasını almadık. Veya hizmeti yaptık, parasını almadık. Böyle bir şey yok. Yani o neticede 2 hafta, 3 haftada parası tahsil edilir. Yani alıcıdan alacak tahsil edilir. Bu çok önemlidir. Biz bunlara uyuyan hesaplar deriz. Tersi satıcı içinde. Bakarsın satıcılar hesabında alacağında bir rakam vardır. 150 bin, 200 bin. Borcu sıfır. Bakarsınız öyle oluyor ki açılıştan geliyor. Bakiye açılıştan geliyor. Yani bir yıldır hiç hareket görmemiş. O zaman böyle bir alacak yok. Öbür taraftan satıcılar hesabındaysa böyle bir borç da yok. Naylon fatura alındı. O fatura hesaba girdi. Bu muameleyi görür. Satıcılar hesabı. Alıcılar hesabında da sen parayı tahsil ettin. Kullanıyorsun. Gel bakalım hesapla faizini. Bir kere önce ortağın borcuna yılbaşı itibariyle geçir. Faiz tahakkunu yap, gelir yaz. Bunların hepsi cezalı tariyat nedenidir. Yıl sonunda 31 Aralık'ta mizanı çektiğinizde zaten dönem sonu o demektir. İlk yapılan iş, tüm kayıtlarımızı yaparız. Genel geçici mizanımızı çekeriz. O tarihteki flu resimdir. Envanter ve değerleme işlemleri o flu resmi netleştirmedir. Ne yaparız? Kasada görülen bakiye kadar hakikaten kasada para var mı? İşte stoklar kaydı görüldüğü gibi fiili saydık duruyor mu? Farklar varsa fark kayıtlarını yaparız. Değerlemeleri yaparız. İşte çekleri portföyle kontrol ederiz. Bankalarımızı kontrol ederiz. Borcumuzu alacağımız. Neticede bütün bu çalışma o çekilmiş flu fotoğrafı netleştirmek içindir. Sonuçta da o kayıtların sonucunda kesin mizana ulaşırız. Tabii bu çalışmaları yaparken hep bu söylediğimiz uyuyan hesap var mı? Niye alınmamış? Niye mahkemeye vermemişiz? Niye icraya vermemişiz? Çek karşılıksız çıkmış gibi bunları sorgulayarak yapmamız gerekiyor. Biz yapmazsak gelir birileri yapar. Cezalı tariyatı da aynen vergi ceza ihbarnamesiyle giydirir. Bu ay sonlarında küçük bakiyelerin büyük bakiyelere aktarılması olayı bu vergi incelemelerinde tenkit konusu yapılabilir. Yani tek düzen muhasebe uygulama tebliğine uymama cezasına muhatap kalabilir firma. Onun için ay sonlarında mutlaka küçük bakiyeleri büyük bakiyelere aktararak ilgili hesaba kaydının yapılması.
Önerilmektedir. Şüpheli alacak varsa, bu alacakları taradınız, ödenmiyor, etmiyor, alınmıyor. Şüpheli hale düştüyse alacak, ne yapılır? Ya mahkemeye verirsin ya icraya verirsin. Mahkemeye veya icraya verildiği yıl giderleştirilebilir. Ne yapıyoruz onu? 120 hesaptan alıyoruz 128 hesaba. Sonra icraya verdik, mahkemeye verdik. Herhangi tahsilat olmadı. 129 hesap borçlu, karşılık giderleri. Pardon, tersi. 129 alacaklı, karşılık giderleri borçlu diye onu giderleştiriyoruz. Eğer ya bu sene gidere ihtiyaç yok, bunu seneye giderleştirin dediğiniz an onu gider yazma hakkını kaybedersiniz. Çünkü şüpheli hale düştüğü yıl karşılık gideri ayrılmak zorundadır.
Nazım Bey, 5 dakikanız var, toparlayabilir miyiz?
Tamam. Şimdi 5 dakikada nasıl olacak bu iş? Ya şimdi bu miktar dengesi dediğimiz olayı anlatmak için mizanı ya da hesap planını şu düzende yaparsanız şöyle bir mizan edineceksiniz. Bakın hem miktar izliyoruz hem tutar izliyoruz. Tekstil firması 70 binlik kumaş almış, 42 bin liralığını harcamış. Kumaşı nerede harcadı? Üretimde harcadı. Ve 28 binlik kumaşı kalmış. Bu hem 10 bin kilo kumaşın karşılığıdır bu. Açamıyorum bu arayı da. Kumaş stoklarında 10 bin kilo kumaş. 7 liradan 70 bin lira. Bakın 6 bin kilosunu sarf etmiş. 7 liradan 42 bin lira alacağına yazmış. Nereye gitti bu? Üretim maliyetine gitti 42 bin lirası. Ne kaldı geri? 4000 kilo kumaş kaldı. 7 liradan 28 bin lira. Bakiye. Alın size miktarın dengesi zaten. İyi de 6000 kiloyu sarf etti. Peki üretimin 6000 kilo kumaşa ihtiyacı var mı? Neymiş burada? 200 gramlık kumaş kullanmış, 30 bin tane tişört üretmiş. Ne yapar? 2 kere 3 6. 6 bin kilo kumaş ancak kullanırsa 30 bin tane.